Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni çıkan beç tavuğu yavrularını paylaşacağım sizlerle. Ama tabi bu Brahmalar burada civcivlerin yemlerini yiyorlar. Hadi bakayım. Dışarı. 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 Çabuk. Çabuk. Geç bakayım sen. Geç. Tamam, yumurtluyorsanız oraya yumurtlayın. Hadi bakayım. Hadi sizi de orada göstereyim. Hadi geç. Bir tane daha var ama nerede o bilmiyorum. Brahmalar, dev Brahmalar ve Silver Brakel ferikleri. Beç tavuğu şu anda yumurtlayan beç tavukları var. Bunlar burada. Arkadaşlar bir tane burada tavuğumuz gurka yattı. Şimdi şöyle devam edelim. Neredeydi? Haydi bismillah. Vallahi büyük risk aldım. Aldığım risk de tuttu. Oy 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 oy. Heh. Bu burada. Şu ışığı da bir açalım. Heh. Bakın ispenç bu iki tane yavru çıkarttı. Aslında yedi çıkartacaktı. Dediğim gibi ben burada olmadığımdan maalesef çıkartamamış. Ee, ama görmüş olduğunuz gibi ben de makineden çıkan beç yavrularını, bu yavruları çıkartalı üç gün olmuştu. Riske almam lazımdı. Elimdeki beç yavrularını büyütebilecek bir ana kucağı ya var ama yani sürekli ilgilenebilecek bir şey yoktu. Ee, ortamımız yok. Ondan dolayı ben de risk aldım. Normalde gurk tavuklar o ilk gün altına civciv sürebilirsiniz. Kabul eder. Onu da görmeden gece yapmanız en doğrusudur. Ama bu üç gün olmuştu. Şu gördüğünüz işte bir tane var bakın aradaki. İspenç yavrusu. Kabul eder mi etmez mi? Dün gece ben de çıkan elimdeki beç yavrularını gece geldim. Tavuğun altına koydum. Ama nasıl koydum? Bir arkadaş söylemişti, yine yazmıştı. Bütün beç tavuğu yavrularını ve tavuğun civcivlerini hepsini arkadaşlar kolonyayla üstlerine böyle pıs pıs yaptım kolonyayı. İyi bir, yani tabii ıslamadım, çok hafif bir kolonya kokusu sardı. Onun yavrularını da beşleri de öyle altına verdim ve yuvanın etrafına da kolonya sıktım. Dedim o kokuyla karışsın. Biz arıcılıkta da iki arıyı birleştirirken esans dediğimiz kokular kullanırız. Bu kokular Arıların o andaki sarhoşluğuyla birbirini kabul etmesini sağlar. Bunu bir arkadaş yazmıştı. Aynısını tavukta da uyguladım. Galiba oldu arkadaşlar. Şu anda birleştireli tam bir gün oldu. Dün gece koymuştum. Şu an öğlen saatlerindeyiz. Bir civarı. Hepsini zannedersem kabul etti. Çünkü herhangi bir vurma yok. Eğer kabul etmemiş olsaydı tık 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 vururdu. Ne olursa olsun beç yavruları mutlaka bir ampul veya bir gurk tavuğun altında olmalı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi buraya da suyu koydum. Bakın şu kümesin içine koydum çünkü yavrular anneye daha tam alışık olmadığı için dışarıda kalıp annenin altına girmeyebilirler. Makineden çıktı. Girmeyebilir. Bak daha şu çıkalı daha sabah getirdim şunu da. Şu yavru daha yeni yeni ayaklandı. Onun için ben de hemen bu gurk şeyinin folluğun içine koydum ki burada en azından anne ısıtsın üç beş saatte. Sonra yeniden bu zemin alanı alacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz yavaş yavaş şöyle kaldırayım, altında bunun neler var bakalım. Tamam kızım, tamam. Tamam kızım. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şöyle bir anneyi alacağım arkadaşlar. Size bu, bu güzellikleri göstermek için anneyi alıyorum kucağıma. Altından neler çıktı bakın. Bu arada kaç tane var? Üç tane arkadaşlar. Beyaz. Üç mü? İki mi? İki tane. İki tane evet. İki tane de beyaz e, şeyimiz çıktı. Beç tavuğu yavrumuz. Şu an burada ne kadar var? Vallahi otuzun üzerindedir. Anne kucağımda. Bu güzellikleri de böyle görün ki inanın şunlara bakmaya doyamazsınız. Şu bakın şu ispenç. Bir de arada bir tane şurada ispenç var. Şu beyazın yanındaki. İki tane ispenç var. Diğerleri beç. Saysak vallahi sayabilir miyiz? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Dediğim gibi otuz, otuz civarı. Buradan dört tane de burada sevdiğim bir abi var. O geldi.
O geldi aldı arkadaşlar. Ona sahiplendirdik. Ben günlük, günlük zaten vermiyorum. Çünkü günlük bu, bu hayvanı otobüste yolladığın dakika ölür arkadaşlar. O konuşturmazlar. Tamam, tamam hadi tamam, tamam. Heh. Evet. Tavuklar susmaz. Günlük dediğim gibi yollamıyorum çünkü sebebi e, günlük ölürler arkadaşlar. Yola gitmezler. En az on beş gün olması lazım. Büyümüş olmaları lazım. Yani ama buraya gelen kişilere de günlük arkadaşlar beç tavuğu yavrusunu yüz T L'den veriyoruz. Yumurta yirmi beş T L şu anda. Bu şekilde döllük oranı da zaten yüzde doksan döllük garantisi de verdiğimizi bilmeni istiyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Beç tavuklarının büyütmesiyle ilgili elbet bir video çekerim yakın zamanda. Onu da sizlerle paylaşırım. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Görüşmek üzere.